Ben okula çok geç başladım. Hep öğretmenin sorduğu soruların cevabını biliyordum ama korkudan sesimi çıkaramazdım. Cevaplasam bile dayak yemekten korktuğum için kekeleme benzeri bir hal alırdı konuşmam. Babam okula gitmemi istemezdi. Evimiz dubleks bir evdi. Üst kata annemin yanına çıkıyordum okuldan geldiğim sırada. Annem aşağı in baban çağırıyor derdi. Üzerimde okul önlüğüyle aşağı indiğim bir gün babam beni gördü ve arkanı dön dedi. Arkamı döndüğüm anda ilk istismarı orada yaşandı. Hemen yukarı kaçarak annemin yanına gittim ama annem beni koruyamadı. Uzun yıllar babamdan çektiği dayaklar yüzünden ondan korkuyordu ve babamın yaptıklarına göz yumuyordu. Bu yaptığımız normal bir şey, bak sakın kimseye söyleme, söylersen seni öldürürüm tehditlerinde bulunuyorlardı bana. Ben de korkup susmak zorunda kaldım. O yaşlarda hep şunu düşünürdüm. Annemle babama güvenmeyeceksem kime güveneceğim? Ne yazık ki o gün bu sorunun o acı yanıtını aldım. O günden sonra okul hayatım bitti. Ablalarım fabrikada çalışıyordu. Bizim evde su ve elektrik yoktu. Ben kapı kapı dolaşıp bidonlarla su taşırdım eve. İnsanlardan hep dilenci muamelesi gördüm. Babam evimize gelen paraları alır, oturur harcardı. Hepimiz küçük bir odada yatıyorduk. Babam da odadaydı ve diğer kardeşlerimin yaptıklarını izlemek zorunda bırakıldım. Uyuyor numarası yapardım ki benimle uğraşmasın. Buna rağmen beni rahatsız etmeye devam ederdi. Bir gün ablama, abla artık dayanamıyorum dedim. Ablamın cevabı beni mahvetti. Bizim alın yazımız bu. Ona helaliz. O kadar küçük yaştan beri bu duruma maruz kalmışlardı ki zihinleri adeta yıkanmıştı. Mesela kuaföre gidilecekse onunla gitmek zorundaydın. Canın bir şey çektiyse onu aldıracaktın. O gün onunla yatılacaktı. Yatmazsan şiddet ve tehditle karşılaşıyordun ya da istediğin hiçbir şey olmuyordu. Babam evimizi bir harem gibi düzenlemişti. Komşuluk ve arkadaşlık ilişkilerini yasaklamıştı. Kimseyle görüşmemize izin vermezdi. Bu yüzden mahallede kimse olanların iç yüzünü tam olarak bilmiyordu. En küçük kız kardeşim evlenmişti fakat kardeşimin kız olmadığını söyleyerek onu eve geri yolladı. Babam hamile kız kardeşime bile o şekilde istismar etmeye devam etti. Biz annemden 5 kız kardeşiz. Sadece biz bu acıyı yaşıyorduk. Üvey annemden olan çocuk ise bu durumu hiç yaşamadı. O okutuldu, ona her şeyin en güzelini alındı, asla ona o gözle bakılmadı. Benim bir de 3 abim var. Abilerimden biri askerdeydi, diğeri akrabamızın yanında çalışıyordu. Aile bağlarımız kopuktu. Birisi de gecenin bir vakti gelirdi zaten. Hiçbir şeye şahit olmazdı. Ablamın bir arkadaşı bir süreliğine evimize geldi. Ona da zarar verildi ve hamile kaldı. Babam bu kadını kuma ilan etmiş, artık evden gitmesine izin vermemişti. Üvey annem defalarca gitmek istedi ama tehdit edildiği ve korktuğu için ayrılamadı. Bununla yaşamak zorunda kalmak dayanılmazdı. En sonunda karakola gidip şikayetçi oldum. 2 ay boyunca neden bir şey yapmıyorsunuz diye sordum. Savcı bizi çağıracak denildi. Uzun ve yorucu bir soruşturma süreci yaşadık. Sadece ben değil, kardeşlerim de yaşadıklarımızı anlattık.
Uzun bir hukuki süreç sonunda babam tutuklandı ve ağır bir ceza aldı. Bu adaletin bir adımıydı ama içinde taşıdığım yara ve babamın yokluğu hala çok acı veriyor. Babanın bir baba olmaması, babamın böyle aşağılık şeyler yapmış olması, diğer kızların sahip olduğu sağlıklı baba kız ilişkisinin bizde olmaması beni çok yıprattı. Anneme de ayrı bir acı duyuyorum. O da babamdan sürekli şiddet gördü. Bütün kardeşlerim ondan nefret ediyor ve buna rağmen ben ona dedim ki anne bak her şeyi itiraf et. Kimse sana bakmazsa ben sana bakacağım, ben senin yanında olacağım ama ne olursun her şeyi itiraf et diye yalvardım. Mahkeme günü geldiğinde yemin etti ve inkar etti. Hayır hakim bey dedi, böyle bir şey yok. Annem bir zaman önce öldü ve ölmeden önceki sözü kızım hakkını helal et oldu. Bir yandan hakkımı helal edecek gibi oluyorum. Bir yandan çocukluğuma ihanet etmiş gibi oluyorum.